Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı ve Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı Yardımcısı adayı Mansur Yavaş, ittifak liderlerinin kendisi gibi yardımcı olmaları halinde seçim süresince propaganda yapmayacağını Kemal Kılıçdaroğlu'na iletti. Bu uzlaşının öncesinde ise altılı masa dağılmanın eşiğine geldi. Aday olarak Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş ve İ B B Başkanı Ekrem İmamoğlu'nu isteyen İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, masadan kalktı. Bu iki ismin Cumhurbaşkanı yardımcısı olması şartı ile masaya tekrar oturan Akşener, Kılıçdaroğlu adaylığına onay verdi. Bu çalkantılı sürecin ardından ise tekrar döndüğü masada Kılıçdaroğlu, İmamoğlu ve Yavaş'tan oluşan bir artı iki formülü yerine diğer genel başkanların da Cumhurbaşkanı yardımcısı olduğu bir iki beş formülünü kabul etmek zorunda kaldı. Genel başkanlar Cumhurbaşkanı yardımcısı olursa propaganda yapmam. Bu formülde de anlaşmazlık yaşanıyor. Bu kapsamda Mansur Yavaş, genel başkanların Cumhurbaşkanı yardımcısı olmasına karşı çıktı. Gazeteci Erdoğan Aktaş'ın aktardığına göre Yavaş, bu rahatsızlığını Kılıçdaroğlu'na iletti. Yavaş ayrıca, isteğinin yerine getirilmemesi durumunda seçim sürecinde propaganda çalışmalarına katılmayacağını söyledi.